Fonksiyonların grafik ve tablo ile gösterimi. Gençler, bir A kümesinin her bir elemanını B kümesinin bir ve yalnız bir elemanına eşleyen kurala fonksiyon denir. Zaten biz bunları fonksiyon kuralı konularında anlatmıştık. Yani y eşittir fx olmak üzere A tanım kümesi, B görüntü kümesidir. F fonksiyonumuz x'ten y'ye kadar, yani y eşittir fx. Fonksiyon olarak yazılabilir. Tanım kümemiz A kümemiz, değer kümemiz de B kümesi olarak yazılabilir idi. X ve Y değerlerini bulduktan sonra gençler koordinat düzleminde işaretlediğimiz zaman bakın birinci fonksiyon doğrusal, ikinci fonksiyon doğrusal olarak çıkabilir. Ya da eğrisel, parabolik, bunların hepsini tek tek işleyeceğim arkadaşlar sizlerle. X1'e karşılık gelen değer fx1'dir. X2'ye karşılık gelen değer de fx2. Bunları koordinat düzleminde işaretleyip birleştirdiğimiz zaman fonksiyon eğrimiz ortaya çıkacaktır. Bir iki uygula yaparsak daha iyi kavrayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Koordinat düzlemi üzerinde gençler çizelim koordinat düzlemimizi, daha rahat göreceksiniz. Doğrusal grafik bir ürünün alış ve satış fiyatını, bir ürünün alış ve satış fiyatını göstermektedir. Gençler iki tane soru soracağım burada. 1. F fonksiyonunun denklemini bulalım. 2. 520 TL kar edilen bir ürünün satış fiyatını bulalım. Bakın soruların orijinal hallerini yazıyorum. Satış fiyatını bulalım. Renkli kalem aldım. Şimdi gençler bakın burada yapmamız gereken işleri hemen hatırlayalım. Doğrunun analitik grafiğinde burada eğimi bulabilirsiniz önce. Ne yapabilirsiniz eğimi? Önce şu noktaya A noktası dersiniz. A 150'ye 320. Buradaki noktaya da B noktası dersiniz. B noktası da 270'e 560 dersiniz gençler. Peki neydi formülümüz? Y eşittir mx artı n idi. Buradaki m eğim, N'i de gençler istediğimiz gibi ya bir noktadan kullanarak yapabilirsiniz ya da yine y'yi kestiği noktadan yapabilirsiniz. Eğimi bulalım önce. Eğim AB eşittir ordinatlar farkı bölü apsisler farkı idi. Buradan eğim AB eşittir 560 eksi 320 bölü 270 eksi 150. Buradan eğim AB eşittir gençler 240 bölü 120'den 2 olarak bulmuş olduk. Eğimini bulduk. Bu doğrunun eğimi 2'ymiş. Peki devam ediyorum şimdi. Herhangi bir noktayı kullanarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani y eşittir aslında 2x artı n imiş. N'i nasıl bulursunuz? A noktasını yerine koyalım. A 150'ye 320 denklemi sağlar. Çünkü nokta doğru üzerinde olduğuna göre arkadaşlar. Yani 320 eşittir 2 çarpı 150 artı n'den 300, n eşittir 20 çıkıyor. Bunu bir çerçeve için alalım gençler. Bu çünkü bizim için değerli. Şurası n eşittir 20 bulduk. Yani fonksiyonumuzu aslında bulmuş olduk. Yani y eşittir fx fonksiyonumuz gençler neymiş? 2x artı 20. Birincisini bulduk. Peki ne soruyor ikinci soruda? 520 TL kar edilen. Arkadaşlar kar edilmesi için y kar diyelim. Kar eşittir satış fiyatı eksi alış fiyatı. O zaman yazıyorum. Diyorum ki 520 eşittir. Satış fiyatımız belli gençler. 2x artı 20 eksi alış fiyatı x idi. Buradan 500 eşittir x olacak. Demek ki bunu da çerçeve için alıyorum. Satış fiyatı ne olmalıymış gençler? Demek ki satış fiyatı 500 TL olur. Şekildeki A doğrusu bir havuza dolan su miktarının, B ise havuzdan boşalan su miktarının zamana göre değişim grafiğidir arkadaşlar. Şekil üzerinde zaten görülüyor. Havuz boşken musluklar açıldıktan 6 saat sonra havuzda kaç metreküp su birikmiş olur? Arkadaşlar önce bir diyelim. A doğrusunun denklemini bulalım. Bakın bunu birkaç yolla yapılabilir. Denklemini bulalım. Ben yine analitik geometriden yapacağım. Siz geometriden yapabilirsiniz veya yorumlayarak da yapabilirsiniz. Yani şöyle hatırlarsanız y eşittir mx artı n diye bir formülümüz vardı. Burada eğim m eğim, n ise y'yi kestiği nokta.
Bakıyorum şimdi eğime. M A doğrusunun eğimi diyorum eşittir. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar arkadaşlar. Bakın burası 90 derece olan kısım. Tanjant alfa. Yani 15 bölü 1'den 15. N'imiz 0 çünkü sonuçta orijinden geçiyor. O zaman yazıyorum, diyorum ki arkadaşlar FA eşittir 15x olarak bulursunuz. Fonksiyonumuzun grafiğini bulduk. Dolduran A musluğu dolduruyor ya veya A işte dolan miktarmış. Peki devam edelim şimdi. İkincisini de şuraya yapalım. Boşluğumuz var. B doğrusunun denklemini bulalım. B doğrusunun. Şimdi gençler B doğrusunda yine aynı mantığı kullanacağım. Bakın y eşittir mx artı n'i kullanacağım. Sonuçta burada yine 90 derece. M eşittir tanjant alfadan. Bakıyorum şimdi eğim neydi? Tanjant alfaydı karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan arkadaşlar yine 15 bölü 5 İse eğimi 3 buluyoruz buradan. N yine sıfırdır arkadaşlar çünkü aynı doğru B doğrusu da orijinden geçiyor. Dolayısıyla yazalım yine doğru renkli kalemle. FB doğrusunun eğimi de 3x olarak bulmuş olduk. Bunu da bir çerçeveleyelim. Çünkü bu ikisini kullanacağım. Şimdi bakın bak ne soruyor burada. Önemli olan nokta o. Havuz boşken musluklar açıldıktan 6 saat sonra havuzdaki kaç metreküp su birikmiş olur diyor. Arkadaşlar aslında x eşittir bize 6 için y değerlerini soruyor. Önce FA 3 diyelim. 3 değil hocam 6. Peki. Gençler haklısınız. Elim sürçtü. Yani 15 çarpı 6'dan 90 metreküp bu biriken artı diyelim buna. Diğerine renkli kalemle yapalım. F B 6 saat sonra kaç metreküp su boşalacak? Çünkü o boşaltanmış. Yani 3 çarpı 6'dan 18 metreküpte boşalan olacak gençler. Kaç metreküp su birikmiş olur diyor. Biriken şöyle afilli bir biriken su miktarı gençler. 90 eksi 18'den 72 metreküp olarak bulunur. Yanda verilen tablo A ve B hareketlilerinin aldıkları yolların zamana bağlı değişimini göstermektedir. Buna göre aynı noktadan aynı anda harekete başladıktan kaç saat sonra aralarındaki uzaklık 65 kilometre olur. Arkadaşlar bakın şöyle bir yol düşünün. Bu arkadaşımız da buradan başlıyor A, B de buradan başlıyor. Bakalım şimdi neler var şimdi. Bakalım buradan. A hareketlisine göre Mavi kalemi al Nevzat. Arkadaşlar 3 saatte 48 kilometre yol almışsa 1 saatte 16 kilometre yol alacaktır. Bu tamam. Demek ki y eşittir fx diyelim buna, eşittir fax 16x diyebilirsiniz. Peki B hareketlisini bulalım. B hareketlisine göre yine renkli kalemi al Nevzat. Güzel güzel olsun. Bakalım 7 saatte 147 kilometre yol gidiyormuş. Bu da 1 saatte, yani birim saattekini buluyorum. Ne yapar arkadaşlar? 21 kilometre yol gidecek. Demek ki bunun fonksiyonun grafiğinde yazarsak y eşittir fbx eşittir 21x olarak yazılabilir. Arkadaşlar iki tane denklem bulmuş olduk. Daha doğrusu hem A hareketlisine hem de B hareketlisine göre bizler fonksiyon denklemleri bulmuş olduk. Ne soruyor bakalım? Buna göre aynı noktadan aynı anda aynı yöne harekete başladıktan kaç saat sonra aralarındaki uzaklık 65 kilometre olur. Yani şunu demeye çalışıyor gençler. 21x'ten ben 16x'i çıkartırsam 65'e eşit olarak bulursunuz. 5x eşittir 65. Buradan da x eşittir 13 saat sonra. Gül apartmanında bulunan depoya dolan ve harcanan su miktarının zamana bağlı değişimi tabloda veriliyor arkadaşlar. Tablo zaten görülüyor. Boş depoya saat 13 ile 21 arası biriken su miktarı kaç litre olur? Gençler 21.00'dan 00'dan 13.00'ı çıkartırsak 8 saat. Demek ki 8 saatteki miktarı soruyor bize. Birinci yol haritamız belli. Şimdi bir önce fonksiyonu bulalım. 1. A arkadaşlar fonksiyonunun denklemini bulalım. Yani bakıyorum şimdi eğimi bulmamız için gençler hatırlayın eğim neymiş? 5 saatte 200. 200 bölü 5 diyebilirsiniz burada. Birimi buluyorum. İse m eşittir 40. Yani fa x dediğiniz zaman buna 40x olarak bulmuş olursunuz. Bunu bir çerçeve içine almamıza fayda var. Bakın bu bir sürü yöntemle yapılabilir ama ben farkındaysanız genellikle fonksiyonlar konusunda olduğum için arkadaşlar oradan yürümeye çalışıyorum. Bunu yoksa yorumdan da yapabilirsiniz. Peki B fonksiyonun denklemini bulalım.
Gençler B fonksiyonuna göre dikkat edecek olursanız yine eğim lazım bana. Eğim eşittir 210 bölü 7'den eğim eşittir 30 çıkacak. Demek ki f b x de arkadaşlar 30x olarak bulursunuz. Bunu da bir çerçeveleyelim çünkü bunda bize lazım olacak değer. Çok kötü oldu bu. Hocam 7'yi de çok bozduk. Şöyle yapalım ki hiç bozulmasın hiçbir taraf. Peki 8 saatte biriken su. Arkadaşlar f a x eksi f b x eşittir. Ne olacak? Biriken su miktarı. O zaman yazıyorum 40x eksi 30x eşittir 10x olacak. Bakıyorum şimdi. O zaman diyorum ki x eşittir 8 saat için biriken su 10 çarpı 8'den 80 litre olarak bulunmuş olur. Buna göre bu mandırada 10 kilogram peynir üretildiğinde kalan süt miktarı kaç litredir? Arkadaşlar bunu iki yoldan yapalım o zaman. Birinci yol diyorum. Fonksiyon uygulamalarından. Peki. O zaman bakın fonksiyon uygulamalarını nasıl yapacağım? Önce fonksiyonun denklemini bulmam lazım. Arkadaşlar eğimi bulmamız için şurası alfa diyelim. Burada 90 derece. Burası 105 birim. Burası da 15 birim. Peki. Neydi fonksiyonumuzun eğimi? Eğim eşittir tanjant alfa. Sola yatık olduğu için negatif olacak gençler. Ona dikkat edin. Eksi 105 bölü 15'ten eğim eşittir. Eksi 7 olarak bulmuş olduk. N'imiz de zaten 130 çünkü y'yi kes nokta 130. Fonksiyonumuzu yazıyorum. Diyorum ki fx fonksiyonumuz eşittir. Eksi 7x artı 130. Bunu bir çerçeve içine alalım gençler. Bunu bulduk. Yani fonksiyonumuzu bulduk. Peki ne soruyor bana? 10 kilogram peynir üretildiğinde, yani x 10 için diyor. Yani şuraya yazdığın zaman x eşittir 10 için arkadaşlar f10 eşittir eksi 7 çarpı 10 artı 130'dan f10 eşittir eksi 70 artı 130. Buradan arkadaşlar 60 litre süt kalır. Sorunun çözümünü yapmış oldunuz. Peki ikinci yol nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar ikinci yol devamlı söylüyorum ya, yorumdan da. Yorumdan da yaparsınız. Bakın şekli buraya bir çizeyim müsaade ederseniz şu şekilde. Çünkü orada benzeri kuracağım için şekli bir görmenizde fayda var arkadaşlar. Soldaki şekli bozmayalım. Güzel oldu çünkü. Mavi kalem al Nevzat. Pardon, şöyle yapacağız. Düz çizgi çekeceğim.
Şu şekilde çiziyorum. Bunlar nokta nokta nokta. Arkadaşlar burası neymiş? 15'miş. Burası orijin. Burası 25. Burası da 130. Burası üretilen, burası kalan. O gerisini yazmıyorum bile. Bakın bana diyor ki 10 kilogram peynir üretildiğinde. Arkadaşlar 10 da şöyle yaptığınız zaman, bakın şuradan bir değer yaptığınız zaman şöyle. Burası 10 olsun. Burada bir benzerlik yakaladım bakın. O zaman burası 10 ise burada 10 olacak. Buraya 5 kalacak. Burası 25 ise buraya 105 kalacak. Üretilen miktarı soruyor ya, ona da ne diyelim? L, V diyelim. V. Benzerlikten gençler bakın yine benzerlikten V bölü 105 eşittir 5 bölü 15'ten. Bunu renkli kalemle yapalım arkadaşlar. Şunları sadeleştireceğim çünkü 5'e böl 1, 5'e böl 3. 3V eşittir 105 ise V eşittir 35 litre oluyor burada. Arkadaşlar tamamını soruyor bana. Yani buradan başlıyor. Bakın şuradan başlayacak. Bu durumda 35 artı 25 yine 60 litre süt kalır.